Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte abimle beraber futbol oynayacağız. Kod burada.
Futbol mu?
Ay, futbol diyorum. Saklambaç işte. Abimin gelmesini bekliyoruz. Geldi. Evet, geldi abim. Başlıyoruz.
Bu benim ana karakterim değildir. Bir anda yapasım geldi.
Evet. O abimin gerçek karakteri değil sadece.
Güzel olduğu için bir anda yapasım geldi.
Onu bence kaydet.
Bence de gayet güzel. Dur, kaydettim. Sen zıplıyorsun. Ha tamam, bir yerim varmış. Uy, minik adam olabilir misin?
Ben ne takacaktım lan?
Ha, sen minik adam olalım mı? Bak. Ben de böyle işte. Sen zıplıyorsun. Ben senin kafanda zıplıyorum. Abuk sabuk şeyler mi takıyorum bilerek? Uçurdun beni. Çok yukarı uçtum.
Neyse hadi gel abi, sen evde sayıyorsun. 3 dakika 3 dakika geçecek. Buraya gel.
He, bu doğru.
Bak 3 dakika geçecek.
Tamam, ben buraya gireceğim. Lan çık.
3 dakika olana kadar. Ya abi.
Geldim ya.
Bak burada.
Ya bu arada bir şuraya geçsene.
Hani şuraya yapabilir.
Bir şuraya geçsene.
Niye ki?
Bir geç. Ya ne yapıyorsun? Bekle.
Çıkmamaz.
Tamam. Orada durunca şey oluyor bazen. Bir şey küçücük bir şakaydı, hadi gel.
<laughs> O şu hayalet, şu hayalet izini bence çıkar.
Yanlışlıkla geri çık. Hayır.
Ay, o zaman saklambaçta ben seni bulurum ki.
Aa evet, çok mantıklı lan.
<laughs> Sen şimdi burada abimsiz her şeyi yapabiliriz. Uhu. Allah. Allah. Az önce peki şeyler... Neredeyim ben?
Cennettesin.
Allah. Yok oldum. Yokum.
Tamam hadi.
Aa, buradaymış.
Neredesin? Merhaba. Aynen. Arkadaş onun kolay olduğunu sandım.
Tamam hadi bak şimdi.
Seni var ya döverim ha.
Sen buraya geliyorsun ve hani süre tutma var ya. Onu 3 dakika boyunca yapıyorsun. 3 dakika içinde ben saklamam lazım. 3 dakika geçmek zorunda değil. Ben saklandım dersen 3 dakikayı durdurabilirsin.
Tamam.
Bak ben
Başladı.
başladı. Şimdi benim ekrana...
3 dakika biraz fazla mı sence de?
Ya hayır.
Bir dakika olması gerek. 60'a kadar sayıyoruz yani.
Ay ben saklandığımda zaten sana söyleyeceğim, sen şey yapabileceksin. Seslerden anlayabilir diye ses kısacağım.
3 dakika ne alaka ya?
Zaten tekrar sana şey yapacağım ya, Allah Allah. Sabırsız.
Evet. Hadi artık. Daha bir dakika bile olmadı.
Ya hadi bitiyor ya. Bitti.
Dur süre. Geliyorum. Seni bulacağım.
Şu an seni bir uzaylı olarak izliyorum.
Emoji kullanabilir miyim?
Evet.
Hangi emojiden bakıyorum?
O kadarını söyleyemem.
Ha bu. Aa ne kadar uzun ya. Tamam o zaman farklı yerlere gidelim.
Bence ora...
Hayır.
Du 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 du.
Yine de değil.
Du du du.
Yine hiçbir şey değişmedi. Demek ki buralarda değil. Olsaydı olur.
Yani.
Mantıken öyle olur. Ama mantık yok.
Bakalım abi ne yapacak?
Yok mantık. Evet devam et. Devam. Sen burada mı?
Ama bak çok kolay bir yere saklandım bu arada.
Tamam ya.
Çok kolay bir yere saklandım, bunu bil.
İpucu hiç yok mu?
Hiç yok çünkü çok kolay.
Ya ne bileyim kolay sanırdım. Belki de şusundur.
<laughs> Ya orada bile uzak gösterirken niye onu şey yaparsın ki?
O zaman biraz tahmin edelim.
<laughs> Neyse.
Gır. Sen burada olmadığını anladım. Buraya hiç girmemişsin ki.
Ne demek o, nereden anladın? Belki de oradayım.
Ya bu lavuk bana nerede olduğunu sordu. <sighs> Tamam o zaman tahmin ettiğim yerde. Aa, dur. Dur bakalım. Ay. Hala sıfır mı ya? Ha yok, biraz yaklaşmış. Şimdi hala biraz. Dur. Hayır ya. Ha sen buradaki camsın. Değil.
Ne diyor? Tamam o zaman biz de abimi kamera moduyla izleyelim.
Şimdi oo, daha yakın. Bir saniye.
Neredesin ki sen?
Tıkış.
Ha, sen daha orada mısın?
Dönüştün mü?
Evet dönüştü.
Oğlum desene ya.
Ne bekliyordun? Yoksa adam gözüküyordu.
Neredesin sen? Bulamıyorum.
<laughs>
Dur. Canım sıkıldı. Burada mısın?
Bakalım beni bulabilecek mi?
Ha sen. Yok. Gerçi dönüşmüştüm. Niye ayıları arıyorsun? Aa dur, sana yemek getireceğim.
<laughs>
Ama nerede olduğunu bulmam gerek. Vii.
Abime yetişemiyorum ki.
Çünkü ben senden daha hızlıyım dostum.
Ya, o anlamda değil.
Aa aşağı yönde. O zaman ben burada gire... Ya. Aa, bug oldu. Ben niye buradayım? Fırının içinde doğmam gerekmiyor mu? Neyse biz en son ne yapıyoruz? Dur, tahmin ettiğim yerde. Kesinlikle buradasın. Merhaba. Burada mısın?
Değilim.
Yok.
Hadi bakalım. Acaba
Ne kadar yakın?
Çıkıyor. Sence ben şu an neredeyim?
Bilmem neredesin. Aklıma bir yer geliyordu, orası olmaz. Yani orasının olduğunu sanmıyorum.
Bemotep çölü mü?
He.
Bilmem. Belki olabilir.
İpucu verdiğin için sağ ol. Zaten buraya düşünmedim.
Bilmem, belki olabilir. Belki de olamayabilir.
Bir şeyler şüpheliydi. Neredesin acaba? Kaçmak yok değil mi?
Yok, evet.
Yok evet. Ne? Ya oğlum niye düştüm ben şimdi?
<laughs>
Çok komik. Ha dur sen. Sen.
Yani sıkıldım ya.
Aa sen yumurtasın.
Şu an abim kaplumbağaya dönüştü.
Çok kolay bir yerdeysen buralarda olman gerekmiyor mu?
Nereden biliyorum?
Ben
Ama bana göre en kolay.
biraz burayı da
Bana göre en kolay. Bana göre.
Dur, o zaman buradasın.
Yani sana göre değil. Bana göre.
Oo biraz daha iyi. Kar Vadisi'nde bir yerdesin de. Neresi çözemedim. Evet ya, çok yakın gösteriyor burası.
Şu an ücretsiz bir tane. Şu an ben istemeden birisi ipucu veriyor ama. Sen az önce onun yanından geçtin. O ipucu veren kişinin.
Bu. Bu mu verdi ipucu?
Söylemem.
Ya nerede? Bak bir saniye. Tamam orada değil.
Hadi anla artık.
Kar Vadisi'nde olduğunu anladım.
Evlerin içine girmek yasak, onu da bil bu arada.
He yani evlerin içinde değilsin. Tamam.
Evlerin içine saklanmak yasak çünkü.
Oha neredesin sen? Burayı değil.
Deli gibi arıyor.
Abi bura niye şimdi ayı gibi düştü?
<laughs>
Dur. Kapak kapalı. O zaman burada olamazsın zaten. Bir saniye, Hazreti Muhammed. Hazreti Muhammed geldi aklıma. Gir gir.
<laughs> Ya ben orada neye dönüşebilirim acaba?
Neye dönüşüyor?
Galiba buldu ipucuyu. Ne yapıyor bu? <laughs> Bebe.
Sensin o!
<laughs>
Şimdi ben mi saklanıyorum?
Evet sen. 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 Sen.
Ben niye ya? Niye ben?
Evet sen saklanıyorsun. Hadi ben kaçar.
Hadi kaçar.
Hadi ben kaçar.
Sen ben şu ay şey.
Ne?
Yok bir şey.
Ya neyse ben ipuculara güvenmem.
Güvenme.
Kara geceler izlerim.
Tam bu güzel bir fikirdi. Demek ki ipuculara güvenmez.
Süre başladı.
Oğlum niye başladı?
Oğlum zaten 3 dakikan var ve
Ben reklamdayım.
ben o zamana kadar bu evde biraz takılayım.
Ben reklamdayım dedim, duydun mu?
Nasıl reklama girdin?
Bilmem.
<laughs> Uzaylı.
Aa, benim sürem gözüküyor.
Ne demek o?
Benim sürem gözüküyor Çınar.
Niye?
Bilmiyorum, gözüküyor. Benim sürem gözüküyor. Sen beni görebileceksin. Oğlum ben kabul etmiyorum.
Oğlum ben aşağıya bakıyorum.
Bana ne? Beni aramaya geldiğinde de gözükecek yani.
Bilmiyorum.
Ne bilmiyorum. Sanki bil dedik.
Sen bilmiyorum. Aşağı yeşil ekranda olduğuma göre oraya bakamam yani.
Aa, gitti süre. Sanırım bug yaptı.
Ben yeşil ekranda olduğuma göre sana bakamayacağım.
3 dakikam var. Rahat rahat oynayalım.
Aynen, aynen.
Bir dönüşelim.
Artık 2 dakika kaldı çünkü.
Yok bu olmaz. Bir daha dönüş. Ya bir dur.
Ya bu arada yanlışlıkla süreyi durdurdum, o yüzden 2 dakika sayılır.
Hayır ya, bir istediğime dönüşemedim.
İşte öyle yavru.
Ben yavrum.
Evet.
Çok ayıp.
Hiç ayıp değil bence.
Bak bence ben de. Bak çok güzel şeylere dönüşüyor ama istediğime dönüşmüyor.
Hocam bir şey dönüşüyor musun? Aşağıda oyun. Ha, kaybet ezik.
Bir şey değil mi? Oyun şu an gıcığını yapıyor. Şükür yarabbim, şükür.
Dönüştün mü?
Dönüştüm ama oraya nasıl? Hı, tamam güzel.
Hadi oldu mu?
Olmadı.
1 dakika 30 saniye kaldığı için.
Var çok kolay sakladım. Bence beni bulursun.
1 dakika 30 saniye kaldı. Hatta 1 dakika oldu.
Ya bir durmadın ya.
45 olmasına az kaldı.
Bana ne?
Ve 45 oldu. Oldu artık 45.
Beni şu an arıyor musun?
Hayır. Ama 45 saniye kaldı, haberin olsun.
Hadi be geçeceğim. Ya abi tam oldu.
Kalk.
Başardım, tam arayabilirsin.
Zaten 15 saniye kalmıştı. <laughs> Sen benim bence direkt ben dibime gir neyse. Benim adım John'a girdi galiba. Ya 2 dakikada da soğudun ha. Dur.
O niye hala?
Dur. Sen niye parlıyorsun ya? Cry.
Sen şimdi sen sayacaksın.
Tamam, sayıyorum.
Bir saniye, sen burada acaba ne yapmaya çalıştın?
Bir şey yapmaya çalışmadım.
Ee,
Hayır, ben oradaki taşı oraya fırlattım. Sonra oraya geçtim işte. Bunu önceden koymuştum. Uçmaya çalışmadım yani.
Çalışma zaten. Çünkü çalışamazsın.
Çalışmadım. Sayıyorum.
Saymaya başladığında söyle.
Başladım. Aa, karakteri bug'a soktum. Ayakları falan hiç hareket etmiyor. Ha, bu arada bir dakika doldu.
Tamam.
Yine bug'a girdi.
Her bug'a giriyor.
Karakter şu an elleri ayakları hareket etmeden yürüyor.
Saklandım.
Tamam.
Çok kolay. Kolay bir yere saklandım. Bak bu son tur. Ondan sonra video bitiyor. Standoff 2 videosu geliyor. Evden çıkmış.
Beni görüyorsan anlarsın.
Seni her yerden görebilirim ki. Kar Vadisi haricinde. Bir de benim tepçülü kovan ve futbol sahası. Bir de başlangıç yeri.
Beni görüyor musun?
Evet.
Ellerim ayaklarım hareket ediyor mu?
Gördüğüme göre etmiyor.
Evet, etmiyor.
Uzaylı mı oldun yoksa?
Evet.
Uzaylı rüzgar.
Aa, durunca da gitmiyor. Ama zıplarsam olur ya. Neyse ben seni alayım artık. Yuh! Bir gram yakın sadece.
1 gram mı?
Evet, 1 gram yakın. O daha çok yakınlaşıyorum. Oo, daha çok yakınlaşıyorum.
Oo, daha çok yakınlaş.
Uuu, daha çok yakınlaşıyorum. Uuu.
Huu!
Seni şu an hala görüyorum aynı şekilde.
Hiç değişmedi. Düştü.
İyi düştü.
O zaman tahmin ettiğim yerde. Bu taşı niye aşağı attın?
<laughs> Dikkatini dağıtmak için.
Oğlum sen atmadın ki, ben attım.
Ne demek?
Yalancı.
<laughs> Yine kandıramadık.
Ha, kesin öyle. Yalan söyledin değil. Burada 3 tane var bu arada.
Ya. Ya yürü.
Gık gık gık. Hadi arkadaşlar, Standoff 2 videosuna geçiyoruz. Bay bay.
Dur. Bu videoyu en süper bir videosu. Hem de Standoff 2 yapak mı?
Hayır hayır hayır, videoyu daha çok uzatma.
Ya uzatalım.
Hayır, uzatma.
Niye?
Hadi bitir, 22 dakika olmuş.
Hadi bitti bitti bitti.